Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kimyasal peelingleri anlatacağım. Kimyasal peelingleri yüzyıllardır yapıyoruz. Defalarca uygulandı. Bununla ilgili çok fazla tecrübe edinildi. Evet, riskli olan tarafları da var, iyi gelen tarafları da var. Ne için yapıyoruz biz kimyasal peelingleri? E, ciltteki güneşin yarattığı hasarlanmayı azaltmak, kırışıklıkları gidermek, lekeleri gidermek, biraz daha cildin gençleşmesini sağlamak için yapıyoruz. Peki ne çeşit kimyasal peelingler var? Biz hangilerini uyguluyoruz? Neye göre uyguluyoruz? Bunlardan birazcık bahsedeceğim size. Üç sınıfa ayırıyoruz kimyasal peelingleri. Genel olarak bahsedeceğim. Yüzeysel e, kimyasal peeling, yani yüzeyel e, soymalar, orta derinlikteki soymalar ki bu cildin derinliğine göre sınıflanıyor e, ve e, derin soymalar. Bizim daha çok tercih ettiğimiz yüzeysel soymalar, yani biraz yüzeyelde kalan soymalar ki bunlar biraz daha güvenli oluyor ve orta derinlikteki soymalar. Derin soymaları çok tecrübeli e, doktorların yapması gerekiyor. Yüzeysel peeling e, ya da yüzeysel soymalarda cildin en üst tabakası dediğimiz yüzeysel tabaka olan epidermiste etki sağlarız. Epidermisteki yüzeyel lekelerde ve ince kırışıklıklarda etkili olur ve oldukça güvenli uygulamalardır bunlar. Orta derecede hafif böyle soyulmalar yapabilir, yapmayabilir ve e, endikasyonuna göre biz e, peeling seçimi yapıyoruz. Orta derecede soymalarda biraz daha kabuklar fazla olabilir, iyileşme süresi biraz e, uzayabilir. Yüzeyel olarak adlandırdığımız peelingler arasında neler var? Glikolik asit, salisilik asit, Jessner çözeltisi, retinoik asit, laktik asit, mandelik asit, pürüvik asit e, olabilir ve trikloroasetik asitin düşük e, dereceli olanları, yani yüzde on ile yüzde otuz beş arasında olan konsantrasyonlarını kullandığımızda biz e, yüzeyel peeling yapmış oluyoruz. Bunlardan sadece pürüvik asit ve e, glikolik asitin nötralize edilme, yani tamamen ciltten uzaklaştırılması gerekir. Ya suyla ya işte farklı nötralizan solüsyonlarla e, bu asitlerin ciltten tamamen uzaklaştırılması gerekir. Neden? Çünkü o zaman çalışmaya devam ederler ve e, cilde e, e, Penetrasyonu, yani cildin altına doğru inmeye devam ederler ve etki çok fazla artar. Biz de çeşitli komplikasyonlarla karşılaşabiliriz. Ama diğer asitlerde, yüzeyel asitlerde kullandığımız e, illa e, temizlenme ve, ve e, ciltten uzaklaştırılma e, şeyi yoktur, şartı yoktur. Ama biz gene de risk almamak için e, bu tip e, şey yüzeyel peelingleri yaklaşık beş veya duruma göre on dakika ciltte tutup temizliyoruz. Yüzeyel asitleri uygulama sırasında altı saatlik yüz maskesi olarak da bırakabiliriz. Soyulma iki gün sonra ortaya çıkabiliyor. Hafif kızarıklık, soyulma olabiliyor. Bazı e, aracı madde kullandığımız e, bazı peelinglerde, mesela salisilik asitte soyulma iki gün sonra olabildiği gibi bazı farklı aracı madde kullandığımızda e, şey oluşan e, uygulamada soyulma olmaya da biliyor. Yani hani soyulma olmadı veya oldu diye değerlendirmek sizin için e, doğru bir değerlendirme olmayacaktır. Çünkü aynı e, salisilik asitte farklı bir aracı kullandığımızda soyulma olur e, ama e, bir başka e, solüsyon preparatta soyulma olmayabilir. Özellikle Fitzpatrick dediğimiz e, cilt tiplemesinde çok koyu renkte olanlarda her zaman minimal gideriz, daha güvenli hareket ederiz ve yüzeyel orta derecede e, peelingler kullanmaya çalışırız ve daha güvenli olanlarını tercih ederiz. Neden güvenli olanlarını tercih ediyoruz? Özellikle koyu cilt rengine sahip olanlarda. Çünkü pih dediğimiz uygulamadan sonra ciltteki kararmanın daha da arttığı ve tedavisi zor hale geldiği durumlardan uzak kalmak için. Tabii ki daha de derin e, uygulanan peelinglerde bunlardan başka komplikasyonlar da var. Çok ciddi yanmalar olabilir. Bu yanmalardan sonra iz kalabilir. Ciddi lekeler oluşabilir. İşte bunun için zaten e, özellikle orta derecede ve e, derin peelingleri çok e, tecrübeli hekimlerin kullanması gerekir. T C A dediğimiz bir peeling e, çeşidi var. Trikloroasetik asit. Bunun penetrasyonu çok önemli ve konsantrasyonu çok önemli. Çünkü konsantrasyona göre e, yüksek konsantrasyonda ve düşük konsantrasyonda olmasına göre cilde emilimi fazla olabiliyor. Örneğin yüzde on beş ile otuz konsantrasyona sahipse trikloroasit, E, epidermiste yani üst tabakada etki ediyor. Ama yüzde otuz beşin üzerindeki konsantrasyonlarda biraz daha cildin derinine etki ediyor. Ne tip endikasyonlarda kullanıyoruz biz bunu? Ciddi bir skarı varsa, izi varsa, işte akne izleri varsa e, ya da çok ciddi bir kırışıklığı varsa, çok derin kırışıklıklarda e, ciltte yenilenme amacıyla biraz daha yüksek konsantrasyonlarda kullanıyoruz. Ama çok yüksek konsantrasyonlarda, yani yüzde ellinin üzerindeki konsantrasyonlarda daha çok lokal bölgelerde kullanıyoruz. Yani tüm yüzde e, kullanmak riskli olabilir. Bazen biz peelingden önce hastamızın yüzünü hazırlıyoruz. E, retinoik asitle hazırlıyoruz yaklaşık iki hafta önceden başlayarak. Fakat eğer cildimiz çok koyuysa bir hafta öncesinde hafif bu e, retinoik asitle ya da tretinoin dediğimiz kremlerle iki hafta önceden hazırladığımız cildi bir hafta öncesinde peelingden kesiyoruz tedavi. Bir hafta bekliyoruz, ondan sonra peelingi alıyoruz. Özellikle salisilik asitle yapılan e, peelinglerde bir farklılık var. Salisilik asit bir beta hidroksi asittir ve antimikrobiyal öz, e, şey özelliği vardır, leke açıcıdır e, ve herkesin cildinde güvenle kullanılır. Hatta bunun solüsyonları vardır, tonik solüsyonları e, akneli ciltler için. Lipofilik olması nedeniyle komedonları giderir. Yani komedonal akne için, yani komedonlarla e, oluşan ya da işte ağırlıklı komedon e, aknelerinde, sivilcelerde salisilik asiti biz güvenle kullanırız peeling olarak. Çok fazla cilde nüfuz etmez. Böylece peeling kendini sınırlar, çok derine inmez. Dolayısıyla post-inflamatuar hiperpigmentasyon dediğimiz o komplikasyon riski e, düşüktür. Ama yok diyemeyiz elbette. Her zaman e, güvenli hareket etmemiz gerekiyor. Orta derinlikteki peelinglerde yüzde elli e, T C A kullanıyoruz yara izi nedeniyle. E, bunun dışında Jessner solüsyonu dediğimiz solüsyonu önceden kullanıp daha sonra T C A'yı yüzde otuz beş olarak kullanabiliriz. Veya glikolik asiti yüzde yetmiş olarak kullanıp daha sonra T C A'yı kullanabiliriz. Bunu cildin durumuna, kalınlığına, hassasiyetine göre ayarlayabiliyoruz. Bunlar ciltte belirgin histolojik değişikliklere sebep oluyor. Yalnız yüzde elli ve üzerindeki T C A peelingler her zaman risklidir. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum ama deneyimli kullanıcılar tarafından kullanılmalıdır. O yüzden yüzde otuz beşte kalmak her zaman güvenli olabilir.
Orta derinlikteki soymalar benzer histolojik e, şey değişikliklere sebep olabilir. Soyulma sonrasında üçüncü günde tam bir kalınlık vardır ciltte. E, epidermal yani cildin en üst tabakası yıkılır. Dermal bir inflamatuar e, bir süreç vardır, sızıntı vardır, e, biraz sulanır. E, yedinci günde tekrar e, üst tabaka oluşur. otuzuncu günde homojen bir kolajen oluşur, yenilenmiştir cilt. doksanıncı gün, günde de kalınlaşmış kolajen demetleri histolojik olarak da e, görülmektedir ve e, doksanıncı günde cilt tamamen yenilenmiştir. Coleman peelingi dediğimiz yüzde yetmiş glikolik asit ve yüzde otuz beş T C A ile yapılan e, peelinglerde tabii ki cildini öncesinde yıkıyoruz hastanın. iki dakika yüzde yetmişlik glikolik asit uyguladıktan sonra eritemin son noktasından sonra suyla tabii ki uzaklaştırıyoruz. Ardından yüzde otuz beşlik e, T C A e, uygulanır. Jessner ve T C A yüzde otuz beş ile karşılaştırılmış. Yani glikolik asit yüzde yetmiş, yüzde otuz beş T C A. E, ikincisinin, e, Coleman'ın daha büyük bir e, elastisiteye sebep oldu. Yani elastisitede daha fazla bir artışa sebep olduğu gösterilmiş. İlkinin ise e, yenilenmede, özellikle yeni damar oluşumunda daha etkin olduğu gösterilmiş. Tabii ki biz bunu neye göre karar veriyoruz? Hastamızın durumuna göre karar veriyoruz. Eğer kızarık bir yüzse ikincisini tercih etmeyeceğiz. Peeling uygulamaları elbette bir aplikatör veya bir fırça yardımıyla oluyor. Göze temas ettirilmemesi çok önemli. Özellikle derin peelinglerde gözü kapatmak çok önemli olabilir. Eğer e, kaçarsa göze e, nazikçe hemen gözü e, yıkamalıyız. Bol bol yıkamalıyız hatta ki hani gözdeki etkisi e, uzun sürmesin, hemen temizlenmesi gerekiyor e, göze kaçan peelingle. Ama tabii ki en önemlisi göze kaçmaması. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Peki peelingden sonra neler yapmalıyız? Aslında bu çok çok önemli. üç gün boyunca vazelinli preparatlar kullanılabilir. Ee, özellikle herpesi olan hastalarda yedi gün boyunca e, anti herpes tedavisi uygulanmalıdır. Eğer e, kızarıklık uzun sürüyorsa, bir türlü geçmiyorsa e, eklenmiş enfeksiyonlardan şüphelenmemiz gerekiyor. O nedenle bu tip durumlarda mesela artan ağrı varsa, kaşıntı varsa, bir rahatsızlık varsa püstüller, bakteriyel enfeksiyonlar olabilir ya da mantar enfeksiyonları, kandida enfeksiyonları olabilir. Bu durumda da hastanın bu tedavisinin planlanması gerekiyor. Tabii ki çok önemli bir şey güneşten korunma. Öncesinde de sonrasında da çok uzun bir süre, en azından iki ay e, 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 tekrar epitelizasyon olduğu için fiziksel olarak güneşi önlemeliyiz. E, güneş koruyucumuzu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Ve kesinlikle eğer kabuk oluşmuşsa, E, soyulmuşsa bu kabukların kendiliğinden dökülmesi. Yani hastamıza şunu mutlaka tembih etmemiz gerekiyor. E, kabukları siz dökmeye çalışmayın. Kabuklar kendiliğinden dökülecek. İyileştiğinde zaten kendi bırakacak diye mutlaka tembih ediyoruz. Sonuç olarak peelingi neden yaptık? Genç bir cilt için, sağlıklı bir cilt için, lekelerin temizlenmesi için, kırışıklıkların giderilmesi için ve güneş hasarını ortadan kaldırmak için. Bir başka merak edilen konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.